Selamünaleyküm, günaydın. Bu işin en zor tarafı
Slow down. I don't
Ama pek tatlı. Güzel. <laughs> Bugün benim günüm tabii, doğru. Evet. Teşekkür ediyorum.
Kocaman balık ya.
Ne odun? Selamünaleyküm, günaydın. Eşyaları yükledik. Sabah saat sabaha karşı 3. Bu işin en zor tarafı bu. Ama oraya gidince o keyfe değiyor işte. Şimdi yakıt alacağız. Yakıt aldıktan sonra balık tutacağımız yere geçeceğiz. Orada görüşürüz. Yakıt almak için durdum ama hiç kimse gelmedi. Çünkü görevli arkadaş uyumuş içeride. Epey bir bekledim. Arkadaşı uyandıramadım da. Başka bir istasyona gidiyorum. Oradan yakıt alacağım. Yani arkadaşı uyandıramadım. Çok derin uyuyor galiba. Başka bir yere gidiyorum. Oradan yakıt alıp devam edeceğim artık. Burada fırından bir şeyler aldıktan sonra artık yola çıkacağım. Genellikle sabaha karşı çıktığımızda bu fırından alışveriş yapıyoruz.
O senin neydi o?
Evet.
Zimbabwe miydi? Yok. Tanzanya.
Zanzibar.
Zanzibar.
Evet.
Vallahi balıkları da çekmişsin.
Güzel, orası çok güzel.
<clears throat> Evet. Bugünkü sazı.
İçinde ne var diye sormuyorum. Ne bulursak var.
Vallahi bir ben yokum. Bir sen yoksun. Her şey var. Yok yok.
Evet.
Hocam bundan 3 kiloluk balık garantili atıyorum bak ha.
Hadi bakalım. Rastgele diyeyim o zaman.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok ağır oldu ama. Balığın kafasına gitti sanki. Var.
Var var. Tasmala yahu. Tasmala.
Dur hocam. Hissedelim.
Kalama.
Hocam vallahi.
Ha, varmış kalama ayarı. Çok da güvenme ha, aşağı çalı olabilir.
İçinden iyi geçirdin hocam ya. İlk geliversin dedim bir tane.
Bu bir dakika ya, ben buna küspe taktığım oltam. Yo.
Soralım bakalım hangisine geldi.
Balığa mı?
<laughs> Balığa soracağız yani.
Soralım.
Karışıksa. Nasıl büyüklük?
Küçük küçük bence.
Heh.
Dur yere değirmeden şey yapalım. Bir şey yapın.
O da Tuttu.
Salsanıza balığı.
Yandandır.
Tasmalayınca almışsın. Yere değirmeden bırakacağız ya işte. Oo, fırtına gibi gitti.
Hadi mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu da küçük ya.
Evet.
Bana istemedi.
Evet, asıldı gitti hocam.
Tamam, koy gibi.
Çek yemle ya.
Boncuk var nasıl hocam?
Ha, o zaman tamam.
Hocam bugün balık ne olacak balık?
İşte tutuyoruz tutuyoruz bırakıyoruz.
3-4 olur mu büyük balık?
Olur.
Ben bugün balık tutamazsam oltaları satacağım. Büyük balık tutamazsam.
Evet. Bugün üçüncü böyle geliş. Üç.
Olacak olacak.
Hadi git bakalım.
Olacak hocam olacak. Bak bir şunu bir yer bulun yer.
Ne, çaydanlığa mı?
Tabi.
Bir köz olsun da.
Köze gerek yok. Ateşin içinde olur bu. Hemen kaynayıverir.
Sabah çayı.
İyi, sanki iyi gibi. İdare edelim gibi görünüyor.
Evet bu çaydanlıktan.
Yeter.
Çaydanlıktan mı çaydanlık?
Şu an yatıyor olabilir mi? Boşa çıkardı şey.
Olma ihtimali var hocam ya.
Küçükse yatıyor olabilir.
Bak alıyor bir daha, çekiyor. Hadi.
Tamam, küçük olduğu için tahminen yatıyor.
Evet.
Ulan ben şuna bakıyorum lan, bunu da oynuyor ya.
Hangisini?
Mavi senin.
Ha, şunu mu?
He. Ben de ona bakıyorum öyle. Kocaman balık lan.
Ne, odun mu?
Nasıl büyük lan o?
Ha, oduna yapışmış. O yüzden şey olmuş.
Ama var ya bu odunu çekmek de başarı canım.
Abi FX V2. Var mı?
Var var. Ama küçük. Deminkinden falan ufak.
İyi kafa vuruyor ama.
Zorla çekem ya. Çok küçük bir şey zaten.
Onu da elde.
Birisini çekip geliyor lan.
Şunu çekiyor.
Eyvah, ilk misina.
Getir hocam getir. Bir şey çekiyor.
Misina. Ha geldi. Kurtuldu, kurtuldu iyi. Kalama alamıyor. Oradan anlaşılıyor.
Bu da öbürkü gibi.
Küspeye gelmiş.
Küspeye geliyor hocam ya.
Deminden beri oynatan oymuş o zaman.
Aynen. Ufak yani. Ne çekmiş bu? Ekstra bir şey daha çekmiş yani.
Misina. Demin kopan misinalardan biri olabilir mi?
Kırmızı.
Tabii sürekli balık tutmak olmaz. Arada oyun oynamak lazım.
Arada oyun lazım yani. Şunu yapalım. Çadır mıydı o dediğim?
O dediğim çadır.
Yorulduk.
Evet. Rüzgar çıktı.
Balık tutamadan yorulmak ayrı bir yorgunluk.
Rüzgar çıktı, çarpıldık.
Maalesef.
Tutamamak zor bir şey tabii. Doğru, haklısın.
Bizim zillere selam veren yok. Arkadaş sırıtıyor, yüzü gülüyor.
Bugün benim günüm tabii, doğru.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bana katıldığınız için.
Biz
Şu sesi bir alamadım ya. Bırakalım.
Güzel bir şey hocam. Hadi bakalım.
Suyun rengi de harika oldu.
İyi hocam bu da.
Allah. Diye mi dedim?
Gergin diye dedim.
Ama ben zaten gergin bırakmıştım onu.
Öyle mi?
Hayır ya, asıldı onun şimdi.
Hayır öyle gergindi zaten. Var şu anda ama. Küçük de olsa var.
Küspe var onda.
Tamam. Dene istersen.
İyi de kalama ayarı çok şey.
Asıldı hocam, indirdi aşağı.
Ha, şu an çekiyor ama. Ya şey.
Ben tutayım şunu.
Dur. Kendi elimi de benim elimi de şey, kendi ağzımı benim elimi hallettim. Küçük adam geldi bir tane.
Hadi be. Ufak olmasına rağmen yine iyi hocam bu da. Hocam sen de onu çek. O aldı o.
He?
Taktı mı?
Yok lan, çek çek bitmiyor ha.
Hı.
Aha aha aha. Gidiyor gidiyor gidiyor. Taktım, sardım. Acele yok, acele yok. Endi 1,5 kilo. 750 gram. Yarım kilo.
Hani nerede ya?
He? Tamam, devam et, devam et, geliyor. Ha gayret.
Geliyor o, geliyor da.
Geliyor. İşte. O geliyor.
Balık büyüyor hadi. Hadi balık büyüyor balık. Ama balık oradan geliyor ya. <laughs> Balık.
Abo.
Rüzgardan düşmüştür. Onun altına aslında şey koymak lazım.
O de. Vallahi bu o. Büyük ihtimalle. Hocam.
Islak 5 kilo kurumuş.
Neden büyük balık gelmiyor? Bir yorumla bakayım.
Hocam nasip nasip.
Geliyor hocam.
Az sonra birazdan gelir.
Evet.
Ben şahsen çekişinden anlıyorum. Az çok.
Abi boşluk vermiyorsun. Kocaman mı? Ben de böyle 750 gramı geçmez.
Abi. Gel.
Gel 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 gel. Haydi bakalım. Neredesin? Dur dur. Dur. Sakin ol. Lütfen sakin ol. Kaşınma. Bir dakika abi, bir dakika abi.
Ha?
Hayır.
Küspeye geldi yine.
Sen ensin abi. Kaptan sen.
Olmaz abi, olmaz abi.
Evet, güzel bir balık geldi.
4,5 kilosu var.
<laughs> Tam toparlanıyorduk. Rüzgar çıktığı için 20-25 dakika içinde ayrılacağız. Çok fazla rüzgar çıktı. Oltalar da birbirine karışmaya başladı.
Olabilir hocam.
Yok.
Yok mu hocam?
Şey yapmadı.
Hmm.
Hayvan vurdu. Şeyi, küspeyi çıkardı.
Bak.
Küspeyi çıkardı direkt.
Kalmamış. Evet.
Oltaları toplamaya başladık.
Bugünlük bu kadar mı hocam?
Bugünlük bu kadar artık. Bir dahaki sefere artık.
Tamam hocam. Bunu da bıraktık.
Gidemedim.
Şunu burada.
Tamam. Bunları bırakıyoruz.
Şu da güzel. Haydi bakalım.
Biraz sen yap.